Yorumcu Rasim Ozan Kütahyalı, Ekol Sports'taki programda, milli futbolcu Orkun Kökçü'nün aslında Fenerbahçe'ye transfer olmak üzereyken Jose Mourinho tarafından psikolojik problemleri var diyerek veto edildiğini öne sürdü. Mourinho'dan Fenerbahçe'ye Orkun Kökçü raporu asla alınmamalı. Rasim Ozan Kütahyalı, Ahmet Ercanlar'dan duyduğunu belirttiği kulis bilgisini canlı yayında paylaştı. Kütahyalı'nın iddiasına göre Fenerbahçe, yaz transfer döneminde Orkun Kökçü'yü almak istedi ve Jose Mourinho'dan bir rapor talep etti. Mourinho'nun Fenerbahçe yönetimine Orkun Kökçü hakkında olumsuz bir rapor sunduğunu belirten Kütahyalı, Portekizli teknik adamın Orkun Kökçü asla alınmamalı. Benfica'daki bütün oyuncularla kavgalı, geçimsiz bir oyuncu. Psikolojik problemleri olan bir oyuncu. Abartıldığı kadar önemli bir oyuncu değil. 30 milyon euro aşırı yüksek bir para. Orkun Kökçü asla Fenerbahçe'ye alınmamalı ifadelerini kullandığını iddia etti. Fenerbahçe VAZGEÇİNCE BEŞİKTAŞA PAZARLADILAR, Kütahyalı, Mourinho'nun bu olumsuz raporu üzerine Fenerbahçe'nin transferden vazgeçtiğini ve bu noktada Beşiktaş'ın devreye girdiğini söyledi. Kütahyalı, onun üzerine Benfica, Beşiktaş'a pazarladı. Beşiktaş'ın çocuğudur, çocukluk fotoğrafları var derken Beşiktaş bu kazığı yedi ifadelerini kullandı. Beşiktaş, 2-0 önde olduğu derbide Orkun Kökçü'nün ilk yarıda gördüğü kırmızı kart sonrası 10 kişi kalmış ve maçı 3-2 kaybetmişti. Bu mağlubiyet, Sergen Yalçın'ın Beşiktaş'ın başında Fenerbahçe'ye karşı aldığı ilk yenilgi olmuştu.